Turizm çeşitliliği alanında zengin bir yapıya sahip olan Göksun'da doğal oluşumlar ilçenin insan trafiğini de arttırmıştır. Bu doğal oluşumların başında da Hançer Kanyonu gelir. Eşine ender rastlanır bir güzellikte olan on sekiz kilometre uzunluğundaki kanyonun derinliği kimi yerlerde üç yüz elli metreye ulaşmaktadır. Sarp kayaları ile dağcılık ve paraşütle atlama sporlarına hitap edebilecek bir pozisyonda bulunan kanyonun derinliklerinden akan Hançer Çayı da rafting gibi aksiyon içeren spor dalları için büyük bir potansiyel oluşturmaktadır. İlçenin güneybatısındaki Kazandere Mahallesi sınırlarından başlayıp Kaleboynu Mahallesi'ne kadar devam eden ve eşsiz manzarasıyla görenleri hayrete düşüren kanyon üzerinde tarihi Kaleboynu Kalesi ve Manastırı ile Aybastı Kalesi bulunmaktadır. Zamanın aşındırıcı gücüne karşı ayakta durmayı başarabilmiş bir güzellik olan Kaleboynu Kalesi ve Manastırı günümüzde de varlığını sürdürmektedir. Kanyonun orta noktasında ihtişamlı duruşuyla kanyona sırtını dayayan Aybastı Kalesi de görülmeye değer bir yerdir. Doğal bir kale olan ve tek bir ulaşım noktası bulunan Aybastı Kalesi, bünyesinde yoğun demir madeni barındırmaktadır. Kalede tarihin belirli dönemlerinde demir işlendiği bilinmektedir. Konumu itibariyle dağcılık turizmi için elverişli olan Aybastı Kalesi, Göksun'da doğallığını koruyabilmiş muhteşem güzelliklerden biridir.